Düzelmesini istediğimiz şey liyakat. Liyakat olmadı mı zaten hiçbir şey olmaz. Benim bir canım var. Anca beni bir yere tıkar, başka bir şey yapamazlar yani.
Ama böyle bir
Bekliyoruz bir şeyler işte. Değişimi bekleyeceğiz inşallah.
Evet, tavuk döner satıyoruz.
artık et döner yiyemiyor vatandaş.
Et döner kimse yiyemez.
Tavuk yiyebiliyor mu?
Tavuk da yiyemiyor. Şu an o da zorlandı.
Ne kadar kilosu tavuk?
otuz lira, şu an kilosu elli lira. Yani şu an zarardayız.
Şu anda elliye mi satıyor?
elli liraya alıyoruz kilosunu, şu an zarardayız.
Hakim diyor ki olmaz diyor. O zaman bu hakim de yolsuzluk yapıyor.
Anladım.
Bunlara destek oluyor yani. Yolsuzlukta bunlara destek oluyor. Ben yani adalet istiyorum yani. Böyle bir adalet sistemi yok. Böyle bir kanun yok dedi bizim ülkemizde. Ben dedi on beş yıllık savcıyım dedi. Böyle bir mahkeme açılamaz.
Pandemi geldi. Herkese yardım yap ama yabancı yok. Ama ben hep otelde çalıştım. Hiç iyi değil. Herkese söz yap ama boş.
Lütfen siyaset yapmayın, empati yapın.
Üç yıldır çalışıyor.
Evet.
Vallahi maaşlarımız artacak diye korkuyoruz. Eskiden seviniyorduk. Her saniye, her dakika zam olmaz, olamaz. Mesela şunu ben kırka mı ne almıştım? Şimdi beş yüz lira. Geldim eve, aman kıymetini bileyim dedim. Değil mi? Hangi dünyadayız biz?
Öyle öyle kimse de yok.
Biz padişah dönemi mi yaşıyoruz? Onu mu yaşıyoruz? Ve yaşatıyorlar da. Korkudan konuşamıyorlar. Ben diyorum ki Allah bizim hani Türk erkekleri yiğit, baba yiğit, çoluk çocuğum, eşim hepsi içinde. Maalesef değilmişiz. Kadınlarımız yürekliyiz ama değilmişiz. Başka ülkelerde neler yapıyorlar? Biz hala herkes işte ben kendimden korkuyorum, siz kendinize. Olamaz. Olamaz.
Emeklilik dönemi mi bu ürünler yoksa emekli misiniz?
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Emeklilerin artık çalışmadan yaşaması mümkün değil.
Yok, ben sevmiyorum. Boş oturmayı sevmiyorum.
Ha bir de otursanız da artık özellikle bir evde bir emekli varsa yaşamak mümkün değil, geçinmek mümkün değil.
Yok, maalesef. Yani bir emekli değil, iki emekli olursa bize şu anda yetmesi mümkün değil. Yani o kadar herkes çok zor durumdayız.
Hem asgari ücretten bahsediyoruz, hem asgari ücretin altında emekli maaşı oluyor.
Evet. Vallahi maaşlarımız artacak diye korkuyoruz. Eskiden seviniyorduk. Şimdi maalesef korkuyoruz.
Niye korkuyorsun?
Çünkü neden korkuyoruz? Çünkü markete giriyoruz. Markette alıp kasaya götürüyorsun. Orada yüz lira yazıyorsa kasada yüz on lira çıkarıyor. Ama biz diyor daha sistem işte şunu şöyle gösteriyor. Yani gerçekten ben altmış beş yaşındayım. Hayatımda böyle bir şey görmedim.
Ya emekli maaşına yüzde elli zam yapıyor, gıdaya yüzde iki yüz zam yapıyor.
Maalesef. Yani tamam zam olur ama senede bir kez olur.
Alım gücünü.
Altı ayda bir olur. Her saniye, her dakika zam olmaz. Olamaz. Biz stres atamıyoruz. Stres yaşıyoruz. Bakkala, ya zaten alışveriş boğaza gidiyoruz ama lüksümüzden vazgeçmiş olduğumuz gibi alacaklarımızı bile sınırlamışız. Yatarken ki ben emekliyim, ona rağmen yarın ne pişireceğimi düşünüyorum. Olmayan insanlar ne yapıyor? Ben her lokmamda üzülüyorum. Tanımadığım insanlara üzülüyorum. Onlar bugün ne yiyor diye. Ama bu kadar olmamalı yani.
Doğru, doğru, çok doğru. Yani bir de kriz hayatımızın tek bir alanında olsa neyse. Hangi alana baksanız kriz.
Nereye gidiyorsan her yer dolu, içindeki elindeki ürünleri bile hemen fiyatlandırıyor.
Hukuk adalete bak, sağlığa bak, eğitime bak.
Yerine koyamam. Ama biz yerine koyacak bir şeyimiz yok. Yok. Biz dolarla alışveriş yapıyoruz. Biz euro ile yapıyoruz. Bize ona para öyle mi ödeniyor? Bize maaş öyle ödeniyor. Biz yüz elli liraya ben BİM'den iki aylık alıyorduk. Şimdi iki parçayla hatta kasaya gidiyorum. Bir yanlışınız mı var diyorum. Yok hanımefendi, tekrar böyle şey olamaz yani.
Sizce bu olayların nedeni e, zincir marketler olabilir mi? Size göre.
Ya zincir, sadece zincir marketler değil ki. A'dan Z'ye her şeyimiz öyle.
Her yerde.
elli liraya yüz liraya aldığımız, mesela şunu ben kırka mı ne almıştım? Şimdi beş yüz lira. Geldim eve, aman kıymetini bileyim dedim. Değil mi? Düşün artık yani.
Şimdi hükümet hükümet bir şey olayı ne biliyor? Ekonomideki sorunun nedeni sanki zincir marketlermiş gibi. Yoksa
Balık baştan kokuyor başkanım.
Her şey.
her yere gidiyor. Bakkala gidiyorsun bir farklı değil,
Ha, tabii.
Ya bir tane peçete almaya girdim.
markete
Bin mi yüz bin mi? yirmi dokuz doksan yani otuz. Bir tek peçete. Ben yanlış mı okudum dedim. Markası, markası beni ilgilendirmiyor dedim. otuz lira bir peçete olamaz. Yani artık hangi birini anlatalım?
zeytinyağı yüz lira.
Evet. Şey, market market geziyoruz. Hangisinden iki lira, üç lira eksik alacağız? Biz neden bunları yaşayalım? Ama Suriyeliler yaşasınlar. Hı? Nasıl kapatacağız? Ama Türkiye çok güzel görünüyormuş. Çamur atıyormuşuz. Hani ne çamuru? Gör, yani her şey.
Biz yaşıyoruz. Biz konuşmaktan çok yaşayarak bunu söylüyoruz zaten.
Evet.
Gerçekten.
Ama konuşunca da millet suçlu oluyor. Konuşunca da korkudan konuşamıyorlar. Ben diyorum ki Allah bizim hani Türk erkekleri yiğit, baba yiğit, çoluk çocuğum, eşim hepsi içinde. Maalesef değilmişiz. Kadınlarımız yürekliyiz ama değilmişiz. Başka ülkelerde neler yapıyorlar. Biz hala herkes işte ben kendimden korkuyorum, siz kendinize. Olamaz. Olamaz bu.
Sizi kutluyorum.
Yoksa olamaz. Ya ben, ya ben konuşurum.
Yürekli bir kadınsınız.
İstersen kendisi karşıma gelsin, gene konuşurum. Yapacağını yapsın. Asacağını asıp keseceğini kesemez yani.
Böyle bir hak kimse de yok.
Hangi bir, hangi dünyadayız biz?
Öyle bir hak kimse de yok.
Biz padişah dönemini mi yaşıyoruz? Onu mu yaşıyoruz? Ve yaşatıyorlar da.
Şu anda yaşıyoruz.
İşte yaşıyoruz, onu demek istiyorum.
Şu anda onu aratacak bir yaşantı biçimi var.
Evet. Teşekkür, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Tebrik ediyorum.
Ben, ben teşekkür ederim.
Bu yaşta çalışıyorsunuz, gayet üretiyorsunuz. Çok güzel bir şey.
Evde oturacağıma bir şeyler satarsak mutluyuz.
Tabii. Emeğinize sağlık.
Satmasak da mutluyuz.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
İyi günler.